Y K S'ye son yetmiş altı gün, hayallerimizdeki üniversite için yetmiş altı değerli gün kaldı. Bu süre zarfında çok sıkı bir çalışma yaparsak, şimdiye kadar çözmediğimiz üniversite sınav soruları varsa kendi alanımıza uygun bir şekilde o sınav sorularını çözersek ve yaptığımız hatalara göre kendimize ödevler verirsek inşallah hayallerimizdeki üniversiteye gireceğiz. Haftanın Y K S motivasyonunda Thomas Watson isimli bir düşünür diyor ki, başarı küçük hataların ve başarısızlıkların biraz ilerisinde duran bir şeydir. Gerçekten de bizler şu anda bazı denemelerde, bazı sınavlarda, bazı çalışma programlarında istediğimiz sonucu elde edememiş olabiliriz. Bu durumda vazgeçtiğimizde esasında vazgeçmeyen arkadaşlarımız hayallerindeki üniversitelere girecek. Biz vazgeçtiğimiz için, ya olmadı dediğimiz için, biraz ileride o başarıyı göremediğimiz için maalesef sıkıntı yaşayabiliriz. Ama vazgeçmezsek, yani gayretli bir şekilde çalışmaya devam edersek hayallerimizdeki üniversite bizi bekliyor. Netlerimiz yükselmiyor mu? O zaman netlerin yükselmesi için ne yapmamız lazım? Çalışmamız lazım. Çalışmaya devam ediyoruz. Ya netler yükselmiyor diye vazgeçmek bizim kaybetmemize sebebiyet veriyor. Netlerimiz beklediğimiz gibi değilse, yani çalışıyoruz bir şeyler oluyor hocam ama yani hala dişe dokunur bir artış yok diyorsak yine çalışmaya devam etmemiz lazım. Neden? Çünkü sınavda her konudan belli adet soru tarzı var. Yani diyelim ki örnek veriyorum X diye bir konu var. Bu konudan gelebilecek soru tarzı on tane. Örnek veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çeşit soru var. Sizler konuya çalıştığınızda birinci çeşidini görmüş oluyorsunuz. İşte video izliyorsunuz. Sınavda çıkmış soruları çözüyorsunuz. İşte e, Kamp Plus yayınlarından soru çözüyorsunuz. Başka yayınlardan soru çözüyorsunuz. Şu anda hala denemelerde bu konudan hata yapma ihtimaliniz var. Zaten netlerinizin istediği şekilde gelmemesinin veyahut da tam istediğiniz gibi olmamasının sebebi arada bir bu tarz soruların geldiği ve sizi moralinizi bozduğu için. Ama sen bu tarz soruları da çözdüğünde, yani vazgeçmeyip bu tarz soruları da çözdüğünde artık soruyu yapma ihtimalin yüzde doksana çıkacak. Daha da çalışma temponu artırıp bu soruyu da çözdüğünde artık sorunun kaçma ihtimali kalmayacak ve o konudan hangi soru gelirse gelsin yapmaya başlayacaksın. İşte bu olayın özü. Burada vazgeçtiğin an belki doğru da yapabilirsin. Hani yine kolay gelir yapabilirsin ama yapamayabilirsin. İşte bu moral bozukluğu olmaması için bol bol çalışmak gerekiyor. Özetle netlerimiz yükselmiyorsa çalışmaya devam ediyoruz. Beklediğimiz gibi değilse çalışmaya devam ediyoruz. Harika gidiyor hocam, süper inşallah kazanacağım diyorsak yine çalışmaya devam ediyoruz. Bırakamayız ki. Çünkü tutarlılık başarının anahtarı arkadaşlar. Y K S tayfa soruyor da Y K S çalışan birisi demiş ki süre yönetimini nasıl sağlıyoruz? Biri yardımcı olabilir mi? Arkadaşlar süre yönetiminde şu çok önemli. Derse oturduğumuzda diyelim ki saat dokuzda derse oturduk ve dokuz kırk beşte kalktık. Biz ama dokuz kırk beşte kalktığımızı yazmamız lazım. Yani dokuzda oturdum işte kalktım bir saat çalıştım diyorsun ama aslında dokuz kırk beşte kalktıysan sen esasında kırk beş dakika ders çalışmışsın. Ve bu kırk beş dakikada kaç soru çözdüğünü bilmen lazım. Çünkü gerçek T Y T'ye veya A Y T'ye girdiğinde sana belli sayıda soru verecekler ve belli bir süre verecekler. Ve bu sürede bir soru için bir dakika. Dolayısıyla sen kırk beş dakika ders çalıştın ama eğer soru çözdüysen bu kırk beş dakikada kaç soru çözdün? Birincisi bu önemli. Yani sen her oturduğunda, her oturduğunda, derse her oturduğunda çözdüğün süre ve çözdüğün soru sayısı belli olmalı. Ya işte kırk beş dakika oturdum ama bir tane soru çözdüm ya zor bir soruydu. Olmaz. Olmaz. Onu mutlaka konsantre olup daha dikkatli bir şekilde soru çözmen gerekiyor. Çünkü sınava az bir zaman kaldı. Zaten her gün deneme çözmen gerekiyor. İkincisi, her gün deneme çözüyorsun. Denemede de arkadaşlar hani belli bir süre oturuyorsunuz. Diyelim ki seksen soruyu çözdünüz. Ee, işte Türkçe sosyal seksen soru, ardından matematik fen seksen soru, yüz altmış dakika kendinize süre verdiniz. yüz altmış dakika sürekli olarak oturmak o kadar değerli ki arkadaşlar. Yani yüz yetmiş beş dakika verecekler ama yüz altmış dakika sürekli olarak oturmak o kadar değerli ki. Yani bir oturuşta bir insan eğer yüz altmış dakika masa başından kalkmadan test çözebiliyorsa, soru çözebiliyorsa, konsantre olabiliyorsa, motivasyonu dağılmıyorsa, televizyon ihtiyacı, Instagram ihtiyacı, sosyal medya ihtiyacı, ıvır zıvır ihtiyacı hissetmiyorsa bu insan kazanmazsa kim kazansın? Bu insan yarın bir gün doktor, mühendis, avukat, hemşire neyse artık bir meslek sahibi olmasa kim olsun? Çünkü o iş için adanmış bir kişi. Otururum ben beklerim kardeşim diyor. Benim vazife adamıyım ben diyor. Yani ben bu işi yapabilirim diyor. Ya da bir girişimci ise diyelim ki kendi işini de yapabilir. Ben bu işe ısrarcıyım diyor. Dolayısıyla arkadaşlar süreyi mutlaka mutlaka bir odak noktasıyla, bir motivasyonla belirlemeniz lazım. Bir, çalıştığınız süreyi tam yazacaksınız. İki, bu sürede kaç soru çözdüğünü mutlaka bileceksin. İkincisi de en önemlisi, bu birinci şey. İkincisi de arkadaşlar mutlaka deneme süresi kadar oturmaya vücudumuzu alıştırıyoruz. Deneme süresi kadar oturmaya vücudunu alıştır. Ama hocam her gün deneme çözülmez. Tamam ama her gün deneme çözmesen bile, her seferinde deneme kadar oturmasan bile vücudun orada, o masada, o sandalyede, o süre zarfında kendini konsantre etmeye alışmalı. Yani bu ne demek? Soru çözüyorum hocam. Sorularım bitti. O zaman kitap oku. Kalkma masadan. Çünkü gerçek sınavda kalkmayacaksın masadan. Anlaştık mı arkadaşlar? Burası önemli. Ee, vücudunu alıştır diye yazıyorum. Devam ediyoruz. Zehra Aksak demiş ki hocam T Y T'de bir türlü netim artmıyor. Kafayı yiyeceğim. Artık ne yapmalıyım? Sizce lütfen bu konu hakkında da bir video çeker misiniz? Eminim çoğu öğrencinin en önemli problemlerinden biridir. Arkadaşlar T Y T'nin böyle bir özelliği var. Maalesef A Y T gibi çalıştığında netlerini hemen artırmıyor. A Y T bilgiye dayalı olduğu için çalışıyorsun ve netlerini artıyor. Ama T Y T'de maalesef ki soruları yoruma dayalı sordukları için, paragraf gibi sordukları için, matematikte çok çeldiricili sordukları için attığın taş bazen hedefi bulmayabiliyor. Ama T Y T'de de esas yapmamız gereken şey şu. T Y T bizim kazanacağımız üniversiteyi belirliyor. Ama kazanacağımız bölümü A Y T belirliyor. Yani T Y T esasında işin biraz daha hani kaymaklı ekmek kadayıfının kaymak kısmını oluşturuyor. Ama bizim ekmek kadayıfı kısmını A Y T'yi yapmamız lazım olduğunu unutmamamız lazım. Çünkü A Y T'den kötü olursa sıkıntı yaşarsın. T Y T'den kötü olursa kardan zarar edersin. Bu bir. Bunu bilerek git. Dolayısıyla hep A Y T'yi ön planda tut. T Y T netlerinin artması için ise mutlaka geçmiş yıllarda yapılmış T Y T sorularını çözmen gerekiyor. Çünkü Ö S Y M bu tarz sınavlarda dikkate dayalı, yoruma dayalı, muhakemeye, karşılaştırmaya dayalı soru sorduğu için bunların belli kazanımları var. Yani belli çeldiricili soruları her sene soruyor. Sen bu soruları çözünce aa diyorsun ya, ben bunu anladım diyorsun. Yani adam her sene bilgi sormuyor ama bana bunu soruyormuş, ben bunu hissettim diyorsun. Dolayısıyla geçmiş yıllardaki T Y T ve Ö S S sorularını çözmek sana çok ciddi fayda sağlayacaktır sevgili Zehra. Evet arkadaşlar, M S öncesi T Y T son tekrar kampımız bitti. A Y T'ye birlikte çalışalım kampımız devam ediyor. Kamp Plus kitaplarımızda Vine Team ve aynı zamanda diğer markalarımız Dersler Cepte Fizik, Betül Biyoloji, Kimya dersleriyle beraber çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Sizler mutlaka Kamp Plus kitaplarımızdaki soru çözümlerini izleyin, soruları çözün ve buradaki taktik videolarını izleyerek ilerleyin. Hedef şu: bol bol deneme çözüyoruz ve ya da çıkmış sorulardaki e, soruları deneme halinde çözüyoruz. Ardından da yaptığımız hatalarla alakalı kendimize ödev veriyoruz. İnşallah hayallerinizdeki üniversiteyi kazanırsınız arkadaşlar. Hayal ettiğinizden çok daha iyi netler yaparsınız ve tekrar söylüyorum. Yapmamız gereken tek şey tutarlı olmak, sabırlı olmak ve gerçek sınava girdiğimizde of yoruldum dememek için gerçek sınavın provasını defalarca yapmak. Test çözerken de, deneme çözerken de hep bu süre zarfına sadık kalmak, hep ciddi bir şekilde konsantre olmak arkadaşlar. Zaten bu konsantrasyonu sağladığınızda da Ö S Y M diyecek ki ya bu öğrenci kazanmayı hak ediyor. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Neden tıp fakültesini kazanmak zor? Çünkü doktorluk da zor bir meslek. Kazanıyorsun, altı sene okuyorsun, sonra uzmanlık sınavları, sonra doktor oluyorsun, gene gece gündüz çalışıyorsun, nöbetçilik. Yani Ö S Y M diyor ki madem tıp istiyorsun, o zaman ders çalışmaya, hayatın boyunca çalışmaya, hayatın boyunca gece nöbetlerine hazırlıklı olmalısın diyor. Bu adam öyle yapmıyor, o zaman bunu almayalım diyor. Bu adam öyle yapıyor, çok çalışıyor, o zaman bunu alalım diyor yani. Demek istediğimi anladınız mı? Dolayısıyla Ö S Y M sizi adeta izliyor. Bu öğrenci masadan kalkmıyor. Bu öğrenci sürekli test çözüyor. Bu öğrenci başarısızlık karşısında yılmıyor ve soru çözmeye devam ediyor. O zaman biz bu öğrenciyi şu üniversiteye alalım diyecekler arkadaşlar. Hadi bakalım, ödül soru yorumlarınızı bekliyoruz.